Nisa Gelin'in salonu aldığı gün ışığı sayesinde oldukça aydınlık ve ferah. İstiridye model füme rengi kanepe çok şık. Gelinimiz kanepesini Chester modelin grisiyle kombinlemiş. Ayna tablalı krem televizyon ünitesi oturma grubuna uyum sağlamış. Ancak aynanın yeri televizyonun arkası değil, boş bir duvar olmalıydı. Gri yemek masası ve antresit sandalyelerle sade, şık bir yemek bölümü tasarlanmış. Beyaz tüller ve düz siyah fon perde salonun sadeliğine hitap ediyor. Gri üzeri siyah desenli halı renk ve tarz olarak salona uyum sağlamış. Son olarak siyah metal kafesli sarkıt lambaların renk olarak doğru ancak mobilyalara nazaran fazla spor kaldığını belirtelim ve sözü gelinlerimize bırakalım.
Nerede o şey? Senin arkanda. Neden o yastık? Neden o kırlent?
Bu buna uyumlu. Bunu ek olarak almadım ben.
İnan ki hiç şey olmamış.
Yani. Alırken bu buna uyumluymuş.
İlk gözüme o geldi. Bir de koltukların farklı olması çok bir değişik duruyor bence. Keşke aynı olsalarmış. Takım mı?
Takım. Bundan bir tane daha var.
Ha, hiç uymamış.
Hı hı.
Bundan iki tane mi var?
Evet.
Evet, bu böyle tek.
Bu takım olarak böyle. Üçlü, bir tane de tekli olarak.
Ha güzel.
Hı hı.
Evet.
Evim büyük diye ben hani ikili almadım. Bir tane daha üçlü alayım dedim. Geniş olarak.
Daha rahat olur.
Evet.
Bunlar yatak olmuyor değil mi? Hani misafir gelse falan.
Yok, olmuyor. Bir tane daha vardı. Diğeri oluyor.
Tül perde de hiç salon perdesi değil bence. Bilmiyorum, çok spor.
Tor yok mu altında?
Bu.
Yok.
Yok, ben kullanmıyorum.
Çok spor. Yani nasıl söyleyeyim?
En üst kat olduğu için kullanmıyorum.
Herhalde sık pil olmadığı için olabilir.
Muhtemelen evet olabilir.
Ne kadar tüllerin fiyatı olarak?
Ben tanesine 500 TL vermiştim.
5.
Çok ucuzmuş.
Evet.
Ne zaman?
Ama şey yapmıyor.
Uygun fiyatlı.
Bir 3-4 ay önce herhalde.
Uygun. Ama farkındaysanız öyle çok pile yok, çok evet,
Hiç yok.
Evet, evet, sade.
Pilesi hiç yok.
gayet sade.
Kendisi yapmış. Pileyi de yani sık
Hı hı.
Aynen.
dokumuş.
Aynen.
Pilesiz.
Yarım sanırım ayrı ayrı. Niye böyle tercih ettiniz?
Ya neden böyle tercih ettim? Burası 3 metre olduğu için, büyük olduğu için sığmıyor perde hani. Uzunluk olarak.
Salon perdelerine zaten çok taktım. Perdelenecek bir şey değil bence. Bir tül yani naylon alıp koymuş bence benim için. Fonlar desen aynı şekilde hiç beğenmedim. Kendi günümde nasıl perde olunmuş, nasıl ev olunmuş bence çok iyi görecek.
Zaten aynen.
Açmak isterlerse ortadan açıp penceresini açıyor herhalde.
Evet.
Daha rahat oluyordur.
Evet, evet. O mantık olarak düşündüm.
Anladım. Ama fonların da böyle sanki çok sıkmış.
Evet.
Sizce de değil mi? Fonları böyle bağlarken çok
Hem
Ya ben
fazla.
sıkmış hem fonlar çok küçük duruyor. Yani böyle L olur ya, değil yani, yok.
Evet. Doğru.
Aslında çok büyük.
Düz, dümdüz.
özensiz duruyor. Çok özensiz gösteriyor.
Özensiz, çok özensiz duruyor zaten.
Özensiz duruyor.
Yani bunu başka şekilde bağlayamazdım ama.
İşte küçük olmuş.
Evet.
Daha büyük olması lazımdı. Şimdi perdelerin, mesela ben kendi evimde fon kullanmıyorum ama böyle kullanacağıma hiç kullanmam daha iyi. Bence fonsuz sık pileli tül perde buraya daha güzel ve daha şık durur. Tamam, TV üniten zaten bu koltuklar klasik, spor, TV ünitesi klasik. Yani bütünlemiyor. Yani keşke tül
Evet, birazcık boğulmuş odayı.
Aslında klasik klasik ama.
perden daha şey olsa. Fon mecburi değil. Eğer ki evim şey diyorsan, ya mesela ben güneşlik kullanıyorum, üstüne tül. Ama hiç güzel olmamış bence fonlar.
Senin.
Ya benim fikrim.
Dur.
Ben şuradaki mumluk sanırım. Onu çok gereksiz buldum orada.
Nelik?
Mumluk sanırım.
Ha.
Evet.
Mum var bir tane oraya koymuş.
Evet, evet.
Evet.
Keşke diğerlerine de koysaydın. Hani bir tanesini koyup iki tanesini keşke boş bırakmasaydın.
Ortadaki kırıldı zaten bugün sabah.
Hı hı.
Altına da mum bulamadım. Hani
Hı.
Bence bu bahane değil.
şey olarak.
Bir de şuradaki kabloları keşke kaldırsaydı Aslı Hanım. Bence çok kötü bir görüntü var. Bir de ünitenin galiba sanırım soyulmuş altları.
O defolu olarak geldi.
Anladım.
Öyle mi?
Yani onu değiştirmediler.
Keşke kabul
3
Tüh
etmeseydin.
aya attılar bana.
şansına. Ne yaptılar?
3 ay sonra değiştireceğiz denildi.
Ne diyorsun? İnternetten falan mı aldın?
Yok, bu taraflardan aldım yine.
Niye aslında de...
Mağazadan gittim aldım.
Hay yazık ama.
Yeni getirilecek vesaire denildi. Hala da bekliyorum yani.
Evet, ne kadar verdin? Aynayla takım mı?
Evet.
Güzel aslında bak, şık.
TV ünitesinde kapakları krem rengi hiç uymuyor bence.
Bir de çok lekeler var.
Krem rengi bir şey yok.
Aşırı parmak izleri var aynada. Aşırı parmak izi var.
Yorum yap.
Ben aynalı olmasından çok hoşlanmadım aslında. Yani rahatsız etmiyor mu televizyon izlerken arka tarafta kendini görüyor olmak?
Yo, bence güzel.
O da spor, o klasik kaçıyor.
Evet.
Evet.
Masa da klasik.
Kendimi görmekten mutlu
Kim
Koltuklar spor.
oluyorum.
klasik?
Ayna yani klasik.
Yani bu ayna sizce klasik mi?
Yani bu ayna yani evet.
Bu masa klasik mi?
Değil ama.
Klasik mi?
Bence koltuklara bakarak.
Masa değil ama TV ünitesi bence klasik.
Hı.
Kendi başlarına çok güzel parçalar Aslı Hanım ama
Evet.
Ayrı ayrı, evet.
birleştiği zaman
Evet.
Ya takım olarak ben bunları ayıramazdım zaten.
kötü görüntü var.
Evet.
Tam mobilya yok ortada. Tablo koymuş, tablo, koltuklar spor, tablo klasik. Ayna koymuş. Çok saçma buldum yani. Ben hiç benim tarzım değil.
Takım olarak almış.
Bunları ayıramazdım takım olarak.
Sen ne diyorsun Aylin?
Ya ben çok hoşlanmıyorum aslında bunu arka tarafta ayna. Hani ben televizyon izlerken arka tarafta bir şey beni rahatsız eder gibi hissediyorum.
Ha.
Yani çünkü şuradan şuraya yer değiştirdiğimde bile kendimi görüyorum.
Evet.
Bu beni çok rahatsız ediyor. Yani biraz senin de kafanın karıştığını düşünüyorum açıkçası.
Ben kendimi görmekten ama ne konuda?
Bir spor, bir klasik. Hani tam...
Evet.
Eşim. Ben hani spor seviyorum.
Sen sporcusun, o klasik.
O biraz daha klasik.
Hı.
Yani çatışıyoruz orada.
Tutsaydın onu. <laughs>
Ben bir şey alsam o başkasını alıyor.
Ha.
O yüzden.
Evet.
İşte orta yolu bulup bunu aldınız.
Evet. <laughs> En son.
Fiyatını öğrenelim mi?
İyi ki gold bir şey almamış.
Bunun fiyatı takım olarak 15.000 TL.
TL.
Evet.
Hı. Peki koltuklar? Bütün hepsi 20.000 TL.
20.000. 20.000 TL.
Yemek odan.
9.000 TL.
Halını ne kadar aldın peki?
1800 TL halı.
Hmm. Sen ne diyorsun Pen?
Ben aslında bence bu
Evet, sehpalar
sehpana renk ve koltuğuna renk uyuyor bence.
uyuyor.
Evet. Sadece bu arkasındaki ayna da bana biraz rahat ses geliyor ama sonra da baktım o ve şu dekor.
Şurada kelebekli çerçeve uyumlu.
Evet, uyulu.
Ya o kelebeğin anlamı şu.
Belki
Biri eşim, biri ben.
Hı.
Kanat.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
ne güzel.
Anlamı güzelmiş.
Ne güzel birleşmiş.
Kim öyle şey yaptı, anlamlandırdı?
Eşim.
Ha.
Evet.
Evet ben mesela avizeleri nasıl buldun? Sen biraz yorumla.
Avize. Avize, normal avize aslında.
Tabii normal avize.
<laughs> Normal avize.
Çok haklısın, normal avize yani.
Aslında nasıl onu yorum vereceğim.
Bir farklılığı yok.
Aslında da güzel değil, çirkin de değil, normal gayet.
Ha.
Ama buraya uygun mu?
Salona uyuyor mu sence?
Bence uymamış ama.
Bana göre ben Hayır, ben örneğin dizayn için çok tam anlamıyorum için örneğin bir
Mutfak.
He.
yorum vermek istemedim. Çünkü ben gerçekten eve insan için güzel bakmıyorum. Güzel çok iyi anlamıyorum.
Ne?
Ben eve designer.
Dizayndan anlamıyorsun.
Bak.
Evet, çok iyi anlamıyorum.
Nasıl olmuş sence?
Allah, ne işin var burada ya?
Böyle.
Hani bizim program biraz böyle hani kendine güvenen
Dekorasyon işi.
He.
hanımlar katılıyor ya.
Evet.
Evet.
Şunu bana değişik gelmedi, o yüzden iyi duruyor bence. Çünkü değişik
Anladım.
Teşekkür ederim.
gelmedik. Kötü durursak hemen.
Bana göre mutfak lambası.
Bana da mutfak.
En azından takım.
Hatta mutfağımdan
Takım.
Yani takım olması
Takım ama
ama buraya uymamış.
güzel.
mutfak. Yani salonda evet emek vermeye çalışmış ama maalesef ki emeklerinin karşılığını kendisi çok açıkçası alamamış. Genel anlamda uyumlu gördüğüm birkaç parçaları vardı. Fakat yine de çok beğenemedim. Belki ben mutfak dedim.
Bence ampullerini böyle seçmeseydi daha iyi olabilirdi. Mum ampuller var. Onlardan kullansaydı çok şık durabilirdi avizesi.
Mum ampul.
Evet.
Buna.
Evet. Bence şık olabilirdi.
Buna evet.
Şimdi zaten spor bir tarzı var. Yuvarlak ve spor. İçine mum ampul düşünemiyorum ben. O daha çok böyle Murano mobilyalar, hani Murano avizeler var, el yapımı.
Olmazdı. Evet.
Aynen öyle.
Onlara olabilir gibi geliyor bana. Bunların içine düşünemedim ben.
Her şey tek tekti. Sanki her şeyi bir yerden almış gibiydi. Yani hiç uyum yoktu zaten, farklıydı. Her yer, her şeyden bir şey vardı. Bir klasik, bir spor. Karışıktı.
Ünitenin şurada prizleri görüyorum. Orada yarısı boyanmış, yarısı boyanmamış.
Evet.
Oje falan mı kullandın orada?
Evet. Hani yalan söylemem hiç gerek yok. Oje kullandım. Çünkü o prizlerden bulamadım ben. Yani her yere gittim sordum.
Ya bulmana gerek yok. Keşke bir siyah sprey boya kullansaydın çünkü çok kötü duruyor.
Çok kötü duruyordu. Ben de onu denedim en başında.
Görünüş açısından. Bir de bazı kabloları kapatmışsın.
Olmadı. Evet.
Kablo kapatıcıyla. Keşke o alttakileri de kapatsaydın da bizim gözümüze batmasaydı.
Ah bu kablolar hepimizin başı dertte bunlarla.
Hepimiz aynen öyle.
Değil mi?
Yani yetmediği için kapatamadım ama.
Maalesef.
Öyle ama yani birazcık özenli olmanı beklerdim ben.
Yani bence yeterince özenli onu yaptıysam yeterince özenli.
Bana göre hiç özenli değil.
Onu yaptıysam hayır.
Benim evimde göreceksin nasıl özenli olunuyormuş.
Göreceğiz bakalım nasıl olacak.
İnşallah göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet o zaman. Peki. Bir mutfağa gidin bakalım. Mutfaktaki avize nasıl? Mutfak nasıl?
Uyumuş mu?
Öyle değil mi?
Bir baksınlar.
Hadi o zaman
Hadi o zaman.
Bir bakalım aslanım.
hanımlar mutfağa gidiyorlar.